Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in eniştesi Caner Yıldırım'ın doğum gününden çok güzel görüntüler gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, hiç görmediğiniz kareleri sizler için paylaşıyorum. Gamze Erçel ve eşinden gelen esrarengiz görüntüler herkes tarafından çok beğenilecek. Mükemmel çiftimizin mükemmel görüntüleri yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi Gamze Erçel ve eşinden çok hoş görüntüler gelmiş oldu. Ve ben de sizler için o güzel kareleri paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hanker çiftinden de gelen çok güzel görüntüler var ki sizler için paylaşmış olacağım. Daha hoş görüntülerin gelmesi dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.